Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün patlatmada sniper oynayacağız. Elimde J-Tac Crimson var arkadaşlar ve fangımız var. Gerekirse tabanca kullanacağız. Tek yemezlerse. Ee, geçen biri demiş, abi patlatmada oynamıyorsun, şeyde patlatma demişim. Ee, T D M'de veya sniper maçında oynuyorum, biraz da patlatmada oyna demiş. Umarım bu tatmin edici olur. Orada bir daha var.
Bomba kuruldu. Üç kişi.
Kaç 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 kaç. Tek kaldım anasını sattım yerine. Yapma. Duymadım onun sesini ya. Çok geç kaldım.
Görev başarısız.
Takımın da bir şeyler yapması lazım. Böyle olmayacak. Ben evden A'yı keseyim. Aynen, hepiniz B durun kanka. Anasını sattığımın adam.
Kask koruması. Bomba kuruldu. İki kişi. Katil durdurucu.
Gel.
Bomba imha edildi.
Nerede lan bu adam? Sonunda bir round aldık ya.
Görev başarılı.
Elim ayağım titriyor lan. Niye böyle oldu anlamadım ki. Sakin oynayamıyorum şu an. Takım yine oynuyor abi. ikiye bir. Yalan satayım, yanlış zamanda zıpladım. Kısada biri var. Belki ben vururum. Ha, ölmüş. Şurada gene iyi ya, maçı çeviriyoruz. Nazar değmesin. üç birde de hiç vuramıyorum oğlum. Q Q yapınca daha iyi oluyor. Bak şu an üç bir yapıyor. Denk getiremiyorum.
Bomba kuruldu. Tam kafadan.
Uy. Best. Kafayı yedin. Adam küplere biniyordu şimdi. Orta var.
Üç kişi.
Seri katil.
Ağzına tüküreyim. Ya abi. Sis attılar.
Bomba patladı.
Alırdık bu maçı da. Ah, çekişmeli geçiyor maç yalnız.
Görev başarısız.
Çok güzel abi, en sevdiğim. Böyle bir onlar alıyor bir biz alıyoruz falan. En sevdiğim ya. Kill umurumda bile olmuyor o zaman. Zaten kill kendiliğine gelir. Genelde dereceli de öyle oluyor. Çekişmeli maçlar oluyor. Yalnız şu an kasma var. Odaya host diye biri girince kasmaya başladı. Ananı satayım. Ya göremedim. Lan öldüm sandım ha, bıraktım abi. Bomba patladı altımda. Öldüm dedim, bıraktım yani. <laughs> Ulan ya hepsi daha yetmiş dört canım varmış. Aga be.
Görev başarısız.
Gır tahtaları kanka. Yok. Onun adam var aman ben lan. Tek yiyor mu acaba o demirden? Oğlum biri kuruluma mı geçti? Öyle bir ses duydum. Altımda biri var.
İki kişi.
Nereye gidiyorsun? Lan kısaya gelsene.
Baret gördüm yerde. Alınmaz mı ya?
Bomba kuruldu. Üç kişi.
Abi adamlar uzaktan ağır keklik gibi avlıyorum ya. Ördek avına çıktık.
Bomba imha edildi. Görev başarılı.
İyi abi güzel. Oğlum hepsini niye kırdın? Çöp geliyor. Şuna bak ya. Ortada kaldım ya. Ağzına tüküreyim senin ya.
İki kişi.
Tek yemedi.
Tam kafadan. Seri katil.
Kısa da. Ananı satayım.
Seri.
Ah! <laughs> Bıçağı yiyordum bak. Saliseyle kurtardım. Adam içime girdi de vurdum.
Görev başarılı.
Ne oluyor lan? Ağzına tükürdüklerime bak. Tek mi buldunuz lan beni? Ceytan'la ben ikimiz yeteriz abi. Kırma kırma. Hayır kırma. Hah olayı anladı adamlar. Kırma. Lan kırma kırma. <laughs> Allah yaz, yazacağım da adamlar geldi zaten B'ye geldi. Ananı satayım ya. Sıçtık abi.
Adamlar daha hiçbiri ölmemiş. Güzel atış.
Tam kafadan. Bomba kuruldu.
Yapma. Aşağı inmiş ya. Yapabileceğim hiçbir şey yoktu ya. Bombadan kötü. Bomba şuraya düştü. Tam arkamı döndüm. Şunun üstüne çıktım yanlışlıkla. Merdiveni bir kat altına insem ölmeyecektim. dört dört hadi. Abi neden B'yi bırakın? Oğlum ben bomba atamaz oldum. Ne oldu lan? B diyorum bak. Kimse B'ye gelmek istemiyor abi. Yine bombaya oturdum ya. Geç şuradan.
Bomba kuruldu. İki kişi.
Ananı satayım ben.
Bomba patladı.
Girseydi, girseydi abi fake attığımda vururdum ve çözerdim ya. Ulan ya elimden geleni yaptım abi. Bu millete ne olmuş, iyice kolsuzlaşmış ya. Takıma bak ya. Oh, sağlık olsun abi. Şuradan da ünvanları göstereyim arkadaşlar. İstila komutanı, uzman tahrip, uzman tahribat ve özel birlik mensubu arkadaşlar. Bu üç ünvanı kullandım. C T A K'ta işe yarıyor arkadaşlar. Taklit de bilemem. Bir denemenizi tavsiye ederim. İzlediği için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.